Merhaba arkadaşlar. Aktüerya Bilimleri bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda aktüerya bölümüyle ilgili size lazım olabilecek bütün bilgileri vermeye çalışacağız. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar, Aktüerya Bilimleri bir lisans bölümü, yani eğitim süresi 4 yıl. Bu bölüm için girmeniz gereken sınavlar TYT ve AYT. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı 180. TYT'de Türkçe ve matematik testleri var. Türkçe %20 etkili, matematik %20 etkili, toplamda %40 TYT etkili. AYT %60 etkili, matematik ve fen testlerinden sorular çözmeniz lazım. Matematik yine %30, fen %30 etkili. Diğer testleri çözdüğünüz zaman sayısal puanınız etkilenir mi? Ona bakalım. Hayır arkadaşlar. Sayısal puanınız için sadece AYT'den matematik ve fen çözmeniz gerekiyor. Sözel alanları veya eşit ağırlık alanları ile ilgili testleri çözdüğünüz zaman sayısal puanınız etkilenmez. Ama sözel ve eşit ağırlık puanınız oluşur. Böylelikle başka bir alandan, yani sözel veya eşit ağırlıktan da tercih yapma olanağınız olur. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Arkadaşlar, bu bölümü bitirenler ekspertiz yapan işletmelerde, Hazine Bakanlığı'nda, Maliye Bakanlığı'nda, özel bankalar veya devlet bankalarında, sigorta şirketlerinde, sermaye piyasası kurumunda görev alabilir. Peki görev aldıkları alanlarda ne iş yaparlar, görevleri nelerdir ona bakalım. Yapılacak olan ya da satın alınacak yerlerin risk durumunu ortaya çıkarır ve bu risk sonucu oluşabilecek bütçeyi hesaplar. Bir yerin deprem riskini ve bina sağlamlığını tespit eder. Sunum ve maaş planlaması yapar. Kurumların bir işe başlamak için gerekli olan bütçesini ayarlar. Matematiksel ve istatistiksel raporları oluşturur diyebiliriz genel görevleri arasında. KPSS atamalarına bakalım. Arkadaşlar, sizler için son 5 yılın KPSS atamalarını inceledik. Son 5 yıl içerisinde Aktüerya Bilimleri bölümüne toplamda 43 kontenjan verilmiş. Son alımlarda ise 88 ve üzeri puan alanlar kamu kurum ve kuruluşlarına atanabilmiş. Maaş konusuna değinelim. Arkadaşlar, bu bölümden mezun olduktan sonra kamu kurumlarına atanabilirseniz 5000 ila 5500 lira civarında maaş alırsınız. Özel sektörde de dediğimiz gibi çalışmanız mümkün. Özel sektörde maaşlar biraz daha düşük olabiliyor. Bölüm hakkında herhangi bir güncelleme gelirse, bir bilgi değişikliği olursa videonun açıklama bölümünde bunu belirteceğiz arkadaşlar.
Lütfen siz de açıklama bölümünü kontrol etmeyi unutmayın. Bölümü daha yakından tanımak isteyenler için çok daha ayrıntılı bir tanıtım yazısı oluşturduk aktüerya bilimleri ile ilgili. Dilerseniz Google'a elizam.net yazarak sitemize ulaşabilir veya Aktüerya Bilimleri bölümü elizam.net yazarak bölüme daha rahat bir şekilde ulaşabilir. Bölüm hakkında merak ettiklerinizi öğrenebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.